Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki şu şeyler var. Ben tabii kaç gündür girmiyorum, hiçbirini de almadım. Bugün o şeyleri alacağız. Su. Bende bayağı bir var. Bayağı bir dediğim şeye bak ya. Neyse şimdi ilk olarak bunu alacağız. Ve beleşe star hediyesi. Yani bu videoda bayağı bir star hediyesi atacağız. Video 8 dakika olacak herhalde. Bir tane de rozet değil mi? Rozet. Aha. Bronz gibi. Ben ama şunu istiyorum. Aha, Gakka ünvanını da alacağım. Yakında. Devam. Arkadaşlar benim şu Gakka ünvanını çok alasım var ya. Favorilerimden zaten. Biliyorsunuz Crow benim favorim. Neyse artık daha fazla görevim var. Bu videoda böyle arkadaşlar toplanıp, yani toplanıp dediğim tek, ama bu ne? Ha, kostüm. Şimdi böyle bu görevlerden yapmaya çalışacağım. Neredeyse bir saat. Tabii video 15 dakika olur. Yani bir saat gidip de onu izlemeyeceksiniz. Ben bunları alıp geliyorum. Arkadaşlar ben serinin de ünvanını almayı planlıyordum. Tabii son maçlarda yanıma arkadaşlarımla kasayım diye girmiştik. Bir gram bir şey yapamadık. Eğer o bir iki tur daha kazansaydık neredeyse altın ikiydim. Gizemli yazdı. Hiç beklemiyordum. Allah. Ha, yukarı çıkmışım. Arkadaşlar ses videoya geldi mi bilmiyorum da. Ekrana yanlışlıkla birazcık güçlü vurdum. Haydi. Ben üçünü aynı anda tıklamayı biraz değişik oluyormuş öyle yapınca. Biraz yalnız. Ha, şimdi su 3 star hediyesine değil 4 star hediyesine aynı anda. Ya star hediyelerimi, ya Supercell star hediyelerimi var. Niye? Yok artık. Ha. Ha ben bunları daha almamışım, alacakmışım. Ben de diyorum Supercell star hediyelerimi mi çaldı? Daha yok herhalde. Evet yok.
Bir bakalım. Anladım. Bu yol ne? Buralarda da bir şeyler vardı. 45 yazıyordu. 45 tane. Ha, 45 tane şeymiş. Bu kadar mıydı? Daha var mı ya? Bu kadar hızlı bitti mi bu gerçek? Harbiden de bitmiş. Neyse şimdi ben bir şu şeye bakalım. Şu şey. Şu. <laughs> Şimdi buradan bir arka planlara gidelim. Bunları almak zor mu ya? Ben bir bakayım mesela. Mesela Sko abiye bakalım. Abi. Evet, efsanevi lan aynı. Yani Hakan abi. Efsanevi. Güzeldi. Mesela benimle neredeyse aynı kupa olan bu. Evet, bence bu kupalarda böyle olmalı. <laughs> Neyse istiyor. Tamam ya. O zaman aşamalı bu arada daha zordu. Konuşmasız aşamalı daha zor. Neyse bari ben de o dediğim görev videosunu şimdi yapayım. Arkadaşlar bu arada oyun artık 100 binde bitiyor. Amaç gitgide artıyor ama o kadar 100 bin şey yapmışız. Herhalde bütün hiper şarjlarımız tam olur ya. Supercell'e duyuru. Zaten 100 bin kupa olunca bütün karakterlerimizin hiper şarjı olur. Boşuna. Spike nerede ha? Ben buna bir hiper şarj alacağım. Ön almaz. Yok, ön almaz iyidir. Direkt şuradan alırım parayı. Neyse arkadaşlar, ben son zamanlarda çok oynamıyorum. Şimdi siz azıcık bir şey var burada çok. Normalde neredeyse hep fulluyorum biliyorsunuz. Bari bunları da alayım. Para falan çıkar belki. Ama güzeldi. Aksesuar iyidir. Cinnet. Ender ender ender. Arkadaşlar bu arada siz belki düşünebilirsiniz Emzo nasıl daha açmadın diye. Arkadaşlar bak. Ben şimdi tam bunu 900 yapıyorum. Tam açacak oluyorum. Yeni karakter geliyor. Tam gitmesine bir gün kalıyor. Onu alıyorum. Çünkü çok ilerlere gidiyor. Evet, çok ilerlere. Ondan sonra onu açmaya çalışırken açıyorum. Sonra tam bunu gene açacakken bir tane daha geliyor. Onu açmaya çalışıyorum. Böyle böyle ben neredeyse 2 aydır Emza açamıyorum. Kırmızı işaret. Ha doğru. Cinnetçi çıkmıştı. Bana ha doğru. Ne yapacağımı unutup duruyorum ben ya.
Evet, artık arkadaşlar 11 seviye ve hiper şarjı olan, aksesuarlar falan da tam olan. Dur ya, ben neden şöyle yapıyorum, yapmıyorum. 3, 6, 9. 9 tane savaşçım olmuş. Azmış ya. Ben bir 12 bekliyordum. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz 1000 kupa seli yaptım. Gittim hangi maçta yaptığımı hatırlamıyorum da. İlk şunu da bir deneyelim. Belki iyidir. Bu ne? Bir dakika, ne geri döndü? Okuyamadım onu. Güç ortası. Ha, geri dön. Ha, bildiğimiz Uno bu. Galiba. Bir deneyelim. Neyse, kod değil de ben ne alayım? Ne alacağımı şaşırdım ya. Arkadaşlar çok karakter olunca böyle oluyor. Tabii ben daha yolun yarısındayım. Hepsini aldığımı düşünemiyorum bile. Neyse bari değil. Yeni açtım. Ben Brawl Stars'ı son zamanlarda ayda yılda bir giriyorum. Çaktırmayın arkadaşlar, oyuna başlayalı 9 ay oldu. Yani 2020'deki halini saymazsak. Herkes de şey alıyor. Aa, arkadaşlar bu oyunu hatırlıyorum. Böyle bir şey vardı ya. Neydi bu? Bunun gibi bir oyun vardı da. Ben bunu Nus'ta oynuyordum. Ha, Uno, evet Uno. Bu dediğim Uno. Bildiğimiz Uno bu. Uno oyunu geri dönmüş. O zaman bir dakika, ben bunu alırım ha. En iyisi. Favorilerimdendi. Bakın arkadaşlar, ben bunu şimdi açacağım. Ve şimdiki arkadaşlar hepsini sessize aldım. Sonra düşürdüm. Biraz iyi gidiyor ya bunda. Kenzi at. Kenzi ne yapıyorsun? Random'un kralı. <laughs> Neyse bari karşıya şey gelmiş. Ay bot. Random gelmiş aynen. Ben yer değiştirme alacağım bu sefer. Ama onun zamanı şu sade olanları bir gram sevmezdim. Neyse arkadaşlar, ben direkt buradan kilit kasacağım. Adamlar bir de bot ya, o yüzden full kartlara odaklı. Gerçi benim randomlar da full karta odaklanıyordu onun zamanı. Bir tane kalmış, hadi getirin. Ha, tamam.
Evet. Bildiğimiz şey. Bir de artı 8. Ha, kupa. Ben de diyorum neye artı 8? Bir dakika. Bir şey vardı da. O hala gitti mi diye bir bakacağım. Arkadaşlar bu arada haydi geriye kadar böyle kaydıracak mıyım? Arkadaşlar ben bu yerlere geldim ve aklıma ne geliyor? Burada bir yer vardı değil mi? Arkadaşlar artık gene 2020'deki gibi yine Nita böyle baştan alınabiliyor. Ben ondan sonra full böyle sanıyordum. Gerçi evet öyle de. İşte ben böyle böyle artık belki buralarda efsanevi bir karakter vardır da ben açmamışımdır diye. Özellikle de şurada bir Leon kostüm fotoğrafı var ya. Buradan Leon var mı diye böyle arıyordum. Sonra bulamamıştım. Bulamayınca da öyle bir sinir oldum ki. Ama ilerlerde karakter yok galiba. Ona bakmamıştım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.